Günaydın herkese, merhabalar sevgili gönül dostlarım, arkadaşlarım, kamp severler. Zonguldak Göbü'de kampımız devam ediyor. Burayı çok sevdim. Yaz geri geldi desem yeridir. Bakınız, yakın ilçelerden, ilden gelen deniz severler, doğa severler plaja akın etmişler. Ama o kadar fazla bir yoğunluk olmasa da bugün kampımıza geldiler. Sabahın erken saatlerinde geldiler. Ee, sanırım şu an saat sekiz. Yarın de çok kalabalık olur burası sevgili gönül dostlarım. Yani on ikiden sonra, birden sonra burası tamamen dolar bugün. Yazdan. Biz de kahvaltımızı hazırladık. Kalktık. Hemen orada tüpümüzde çayımız fokur fokur kaynamaya başladı. Hemen güzel peynirli yumurta yapacağız. Burada şöyle şemsiyemiz var. Evet, şarjlı radyomuz burada.
Canan Polat hazırladı.
Hemen duşumuz burada, görüyorsunuz.
Ulaştırdı ve ben Mehmet
Süper bir duşumuz var ve ellerimi yıkıyorum içinde. Altına böyle bir sistem kurdum. Evet sevgili gönül dostlarım, kampımıza devam ediyoruz. Burası çok güzel bir yer. Evet, karşıda tuvaletler falan var. Oralardan yararlanıyoruz. Tesis sahibi arkadaşımız çok ilgili. Evet, Zonguldak Göbü'den selamlar, sevgiler herkese. Tatil yapabileceğiniz en güzel yerlerden bir tanesi Zonguldak Göbü. Çok uzaklara gitmenize gerek yok diyorum. Hadi beni takip etmeye devam edin. En güzel yerleri sizlere paylaşacağım.